Ziraat Bankası A T M'si üzerinden sürücü belgesi sınav ücretini yatırma işlemi nasıl yapılabilir? Öncelikle A T M üzerinden solda bulunan kartsız işlemler butonuna tıklayın. Daha sonra ödeme işlemleri, eğitim sınav ödemeleri ve buradan da Milli Eğitim Bakanlığı ödemeleri seçeneğini seçin. Karşımıza gelen ekranda en üstte yer alan motorlu taşıt sürücü kursiyerleri e-sınavı seçeneğini seçin. Daha sonra T C kimlik numaranızı yazıp giriş tuşuna basın. Sonrasında cep telefon numaranızı yazıp tekrar giriş tuşuna basın. Ve bu ekran geldiğinde devam butonuna tıklayın. A T M'nin para yatırma haznesi açıldığında paranızı buraya yerleştirip giriş tuşuna basın. Yatırdığınız parayı bu şekilde ekranda kontrol edip evet tuşuna tıklayın. Ve son sayfada bilgilerinizi kontrol ettikten sonra evet butonuna tıkladığınızda işlem başarılı bir şekilde gerçekleşmiş olacaktır. Evet, sürücü belgesi sınav ücreti yatırma işlemi bu şekilde yapılabilir. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.